Çiçek günaydın.
Günaydın.
Okula bırakayım seni, yolumun üstü. Ne yani, sen şimdi bağırıp çağırmadan arabaya mı bineceksin?
Fikrimi değiştirmemi istemiyorsan bin hadi.
Ben seni parçalamaz mıyım Çiçek abla? Görürsün sen. Sen görürsün. Kaç haftadır girmemiş sayfasına. Tabii ya. Çiçeğin peşinde. Buyurun Gülfem Hanım.
Ya ben hayatımda ilk defa ders ektim biliyor musun?
Şimdi sevindim diyeceğim de sen ona da kızacaksın.
Yok canım, sen de beni iyice cadı yaptın.
Seviyorum o cadılığını ama.
Sen ne söyleyecektin bana?
Yapma Çiçek, sanki tahmin etmiyormuş gibi.
Ya neyi tahmin edeceğim canım? Ya söyle işte.
İlla açık açık konuş diyorsun yani. Peki. Çiçek, ben senden çok hoşlanıyorum.
Kesin Taner'le. Gösteririm ben sana Çiçek.
Yonca, ben Gülfem'in ofisine gidiyorum. Bir iki saate dönerim. Bilgin olsun.
Tamam Ömer Bey. Hale bak ya. Gülru'nun peşinde Ömer Bey, Çiçeğin peşinde Taner. Ah, ben de burada ömür çürüteyim.
Ne önemi var? Sen ablamla çıktın, unuttun mu bunu?
Keşke unutabilsem, keşke yaşanmamış olsaydı.
Ama yaşandı. Arkadaşım değil, ablam o. Ablamla yattın sen.
Bak Çiçek, ben hayatımda Yonca da dahil buna hiçbir kızı, hiçbir şeyi zorlamadım bugüne kadar. Kendileri istediler, kendileri geldiler. Hiçbiri de umurumda değil.
Ben bunları duymak falan istemiyorum.
Önce lütfen beni bir dinle.
Taner bak, normal arkadaş olarak seni dinlerim. Ama işin içinde ablam var.
Bak Çiçek, ben hayatımda ilk defa bir kıza güvendim, değer verdim. Bana lütfen bu kapıyı kapatma.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.